Bir değil, iki değil, üç değil. Tam 17 akbaba bir araya geldi. O akbabaları bir vatandaş cep telefonu kamerasıyla görüntüledi. Burası Erzurum'un Oltu ilçesi. Kurban Çaylak bir mobilya mağazasında çalışıyor. Şenkaya ilçesine mobilya götürdüğü sırada rastladı akbaba sürüsüne. Akbabalar bir leş üzerinde toplanmıştı.
Belgesellerde izlediğimiz için çok ilgimizi çekti yani daha belgesellerde görmüştük akbabaları. Burada canlı görünce bayağı bir duygulandık, sevindik. Hani bizim bölgemizde normalde görülen bir kuş türü değil. Bundan dolayı bayağı bir ilgimizi çekti. Videoya çektik, paylaşmak istedik.
Paşalı Mahallesi'nde karşılaşılan bu görüntü bölgedeki hayvan varlığını ve doğal yaşamı gözler önüne serdi. Çaylak'ın cep telefonuyla kaydettiği görüntüler sosyal medyada büyük ilgi gördü.